Arkadaşlar merhaba. Bugün Fiat'larda ilk sıfır bayiden çıkarken servisin, yani firmanın, üretici firmanın servis için indirilip, banttan indirilip e, taşıma şirketinin tırına bindirilmesi, tırından indirilip tekrardan bayiye gelmesi, bayideki yapılacak ekstralar için tanıdığı bir kilometre var. Yaklaşık iki yüz kilometre kadar. iki yüz kilometreye kadar H konumunda size sıfırlama imkanı veriyor bayi. Şimdi onun nasıl yapıldığını göstereceğim. Egea'larda burada bir ok tuşu oluyor. Ok tuşuna uzun süre basılı tutuyorsunuz. Bizim aracımız Fiat Fiorino. Bakın şu an aracımız H yüz doksan ikide, yani gelmeden sıfırlıyoruz. Şimdi onu göstereceğim. Şuradaki trip tuşuna basılı tutuyoruz arkadaşlar. Şu anda basılı tuttuk arkadaşlar. Hiç bırakmıyoruz. Bakın kilometremiz sıfırlandı arkadaşlar. Bu saatten sonra kilometremizi bir daha sıfırlama şansımız olmayacak. Bakın trip tuşuna yaklaşık olarak beş altı saniye kadar basılı durumda bıraktık. Basılı durumda bıraktığımızda kilometreyi sıfırladı. Bunu yapmak isteyenler için bu şekilde. Fiorino'larda dediğim gibi trip tuşundan buradan. Egea'larda da arkadaşlar direksiyonun üzerinde şurada ok tuşu bulunuyor. Ok tuşuna uzun süre basılı tutarsanız kilometreniz aynı burada bizim yaptığımız gibi sıfırlanacaktır. İyi seyirler.